Mapus yata yata biter, yollar gide gide biter. Pembe buradan çıkıp gider. Aman aldırma gönül aldırma.
Yemek getirdim Pembe abla.
Koy şuraya. Ne getirdin canım? Ha, sandviç mi getirdin? Pardon, istakoz yok muydu? Güzel olurdu o istakoz oğlum.
Balık lokantası mı burası Pembe abla ya? Ne ıstakozu? Ye işte sandviçini.
Otur oğlum otur. Alışık da değilim sandviç yemeye ama artık yiyeceğiz. Salih, yüksek müsaadenle bir şey soracağım oğlum sana.
Sor abla.
Canım. Ben zamanında o kadar alt ettim. Bu komiser diyorum beni nezarete atmadı da. Şimdi ne oldu da fındık kabuğunu doldurmayan bir sebeple beni içeri attı? Hadi cevap ver.
Hala anlamadın mı Pembe abla? Komiserim Ferhat'la Sultan rahatça gerdeğe girebilsin diye seni nezarete attı.
Doğru mu dersin Salih? Salih, anam kurban olsun Pembe abla, çıkar beni buradan. Şimdi çıkar buradan. Şimdi yani bırakırsa belki kızımı gerçekten gerçekten kurtarırım oğlum.
İyi geceler Pembe abla.
Ee, lan fıstık gibi kız elden gidiyor oğlum. Zengin kocalar, çiftçi paralar, altınlar hepsi gittiler Salih. Salih. E o da gitti.
Yiyeceğim seni, yiyeceğim.
Meyveler da geldi.
Ne meyvesi ya?
Hay Allah.
Ne oldu? Meyve yemeyecek misiniz?
Çok severdiniz siz meyveyi.
Ay yok yok yemesinler. Onlar akşam yemekte de çok yediler. Artık odalarına çekilsinler.
Ya çok yedik enişte, odamıza çekilelim biz be.
E, uykumuz da var zaten. Hadi iyi geceler.
Hadi.
Hadi iyi geceler.
Nereye götürüyorsunuz bizi?
Merkezde ifadeniz alınacak hanımefendi.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Tamam, sakin.
Çekmeyin, çekmeyin.
Allah, oteldeki kadın. Şimdi hapı yuttum ha. Mahvoldum, bittim be.
Haberleri seyretmenin sırası mı be Ferhat? Yürü gidelim hadi.
Dur canım, geliyorum bir saniye.
İlişkiye girmiş erkeklerin hastalığı kapmış olabileceğini belirttiler.
Ya şimdi bende AIDS mi var yani ya? Yandım. E gerdeğe girersem sultana da bulaşacak. Bittim ben ya.
Yürü, yürü. Erkenden yatıp uyumamız lazım. Sabah taksiye çıkacaksın hadi.
Ya taksiye çıkman lazım, hadi hadi.
Yürü.
Canım.
Şahanem.
Geç şöyle bakayım yatağa.
<laughs>
Ne kalktın hemen be?
Ya şey, benim hiç uykum yok Şahanem. Aa, bir dakika bir dakika. Bak. Tavla oynayalım mı Şahanem ha? Ne dersin? <laughs> Hadi gel tavla tavla. Hadi bakalım.
Tavla mı oynayalım?
He?
Gerdek gecemizde hem de.
Aa, eğleniriz be Şahanem. Şşş, nesini oynuyoruz ha? Yenilen gazoz ısmarlasın, tamam mı? Hadi.
Ben seni yatağa biraz sert mi attım yoksa düşerken sen böyle kafaya mı çarptın?
Ha? Dört dört.
Ne saçmalarsın, ne tavlası?
Hadi oyna hadi. Doğru ya Şahanem. Sen tavlayı pek sevmezsin. Bir saniye. <laughs> Ama piştiye ayır demezsin değil mi? <laughs> Seni seni var ya. <laughs>
Tüküreyim pişlisine ha. Yat şuraya. Çok daha güzel bir oyun oynayacağız seninle Ferhat.
Ya benim canım yatağa yatmak istemiyor Şahanem ya.
Ferhat delirdin mi sen ya? Nihayet anamı nezarete tıktırıp gerdek fırsatı yakalamışız. Onda da naza çekiyorsun kendini. Ne yapıyorsun ya?
Ya Şahanem, ben esas olarak Pembe ablaya üzülürüm. Ondan gerdeğe giremem. O mübarek insan zindan köşelerinde sürünüyor be. Bizim gerdeğe girmemiz doğru mu be? Doğru değil be. Canım Pembe ablam be. Ah be. Ah be. Çok severim kendisini. Vay!
Ferhat bırak numarayı. Günahın kadar sevmezsin anamı. Yat şuraya yatağa. Yat dedim.
Ya yarın yatsam, bugün gitsem, yarın gelsem he?
Devlet dairesi burası be. Yat dedim şu yatağa be, yat.
Ay. Başım çok fena ağrıyor Şahanem. Böbrekler de ağrıyor. Ay, safra kesesi düştü. Ay.
Ferhat. Ay tüküreyim böyle işe be. Bıktım be bıktım. Benim kadar güzel bir kız bu kadar bahtsız olur mu Allah'ım ya?
Abi ya kadın bana da AIDS bulaştırmışsa biterim abi, biterim.
Hmm. Şşt, bir dur be oğlum, panik yapma bu kadar. Kan verdin işte. Birazdan çıkacak sonuçlar.
Yok ya, senin için söylemesi kolay tabii. Dün gece hasta olabilirim diye gerdeğe bile girmedim ben abi.
Onu sen kadının verdiği kolayı içerken düşünecektin koçum.
Ah kafam, ah salak kafam. Nasıl geldim o kadının oyununa bilmem ki ya.
Ferhat Bey.
Doktor.
Geçmiş olsun. Tetkikler neticesinde hastalığa rastlanmadı.
Emin misin doktor bey?
Oh be.
Yani ben şimdi temiz miyim?
Temizsiniz Ferhat Bey.
Yaşa koçum, yırttın.
Abi.
Oh be. Yaşa.
Temizim temizim. Bekle Sultan, geliyorum.
Temizsin oğlum.
Sultan.
Ferhat oğlum dur bir dakika. Sağ olun doktor bey.
Güle güle.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Rica ederim.
Şahanem hemen yatağa gir.
Ne oldu be Ferhat? Ne bu acele burnundan soluyorsun ya?
Ya bırak şunları ya. Sonra anlatırım Şahanem. Şimdi vakit yok. Pembe abla gelmeden gerdeği aradan çıkarmamız lazım.
Ya dün gece niye çıkarmadık aradan? Hı?
Ya Şahanem senin de gevezeliğin tuttu ya. Geç şu yatağa geç ya geç. Oh Şahanem. Hmm.
Heh. Hiç boşu boşuna yatağa girmeyin. Ben size çift kişilik bir tabut hazırladım. Gerdeği orada yaparsınız artık.
Ay! Ay! Pembe abla.
Kız ana.
Yanlış cümle kurdunuz. Doğru cümle kelime-i şehadet getirmek olacaktı.
Ah! Ay!
Naş!
Ay!
Naş!
Kelime-i şehadet mi?
Ay!
Ay!
Kelime-i şehadet. Çünkü birazdan ikinizi de öldüreceğim.
Ay!
Siz sırf gerdeğe girmek için beni nezarete attırdınız ha.
Ay! Ay! Ay!
Öldürmez miyim ben sizi ha?
Ay!
Ne olur
Ay Şahanem.
Ne oluyor ya?
be, ne oldu Pembe abla?
Karışmayın be! Şunları bir öldüreyim hayırlısıyla, sonra sıra size de gelecek. Katliam yapacağım bu evde, katliam. Ha? Aile, aile kabristanlığınız bir anda dolacak.
Yapma, yapma, yapma Pembe abla.
Ha işte
Pembe abla.
Ya
görün ha.
Ay.
delirdim Pembe, çık dışarıya. Al.
Karışma derim sana. Yürü. Naş.
Kafam, o, kafam, kafam.
Hadi. Seni benim.
Ay! Eyvah!
Sultan.
Kız Sultan.
Sultan! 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 Sultan kendine gel Sultan ya.
Allah kolonya dök
Sultan.
Kolonya dökün, kolonya dök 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 dök.
kolonya.
Ellerim kırılaydı da sana vurmayaydım.
Oh.
Aç gözlerini sultanım.
Aç kız Sultan.
Sultan, Sultan. Uyan kız, hadi uyan.
Sultan.
Aa, gözlerini açtı be, açtı.
Heh, açtı açtı.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Şahanem, Şahanem nasılsın, iyi misin Şahanem?
Ay.
Şahanem.
İyi misin kızım?
İyiyim iyiyim.
Aa.
Ben yokken ne oldu? Tütün taban alım fiyatları açıklandı mı? Yağışlar mevsim normallerin üstüne çıktı mı? Teoman yine kameralara alkollü mü yakalandı? Nobran neymiş belli oldu mu ha?
Ay.
Fatoş. Bunun kafa gitmiş. Vallahi sopayı anam kafaya nasıl vurduysam. İçeride devrelerden bir iki tanesi yanmış. Ondan böyle saçmalıyor.
Heh, bravo. Kız ana. Sakın hiç üzülmüş gibi numara yapma, yemezler. Başıma ne geldiyse senden geldi ya.
Kızım şimdi sen de kabahatı bana yıkma. Sen hayırlı bir evlat olsaydın ananı bir gece nezarette koymazdın.
Ay tüküreyim böyle işe be. Allah canımı alsaydı da kurtulsaydım senden be.
Sultan, Şahanem nereye ya?
Sen de kıl kuyruk gibi takılma peşime. Biraz hava alıp geleceğim ya. Üstüme gelmeyin, hepten fakanlar basıyor zaten.
Ha? Ha? Nereye sen otur yerine be.
Ne vuruyorsun be?